Bu bir kitap değil, anlamın kıyameti. İçindeki sayfalarda haçlar, hilaller ve çoktan unutulmuş pagan güneşleri aynı gökyüzü altında, imkansız bir düzende savaşıyor. Yüzlerce yıldır tek bir kelimesi bile çözülemedi. Tek bir cümlesi insan zihnine teslim olmadı.
O, kütüphanelerin en karanlık köşesinde bekleyen, sessizliğin en gürültülü hali.
Eğer Voynich el yazmasını doğanın çözülemeyen zarif bir bilmecesi, botanik bir sır sanıyorsanız, onun rutubetli zindanlarda saklanan kötü kalpli kardeşiyle, Rohonc Kodeksi'yle henüz tanışmadınız demektir. Macaristan'ın tozlu arşivlerinden 19. yüzyılda gün yüzüne çıkan bu 16. yüzyıl kabusu, Voynich gibi 30 harflik bir alfabeyle fısıldamıyor. Tam 200 farklı, dünyada eşi benzeri olmayan sembolle haykırıyor. Bu, bir dil olamayacak kadar karmaşık, bir şaka olamayacak kadar sistematik. Sayfaları çevirdikçe karşılaştığınız şey bir metinden ziyade bir labirent. Çizimler kaba, çocuksu, sanki aceleyle karalanmış ama bir o kadar da tekinsiz. İncil sahneleri var ama figürler yanlış. Camiler var ama coğrafya belirsiz. Sanki yazar, tüm dinlerin birleştiği yasaklı bir tarikatın ayin notlarını tutmuş ya da tarihten silinmiş bir medeniyetin son çığlığını kağıda dökmüş. Venedik kağıdına hapsolmuş bu delilik, bir dahinin yüzyıllardır süren entelektüel bir şakası mı, yoksa insanlığın okumaya cesaret edemediği, yasaklanmış bir gerçeğin ta kendisi mi? Mürekkep asırlar önce kurudu ama sırrı hala kanıyor. Belki de bazı kapılar hiç açılmamalı. Bazı kitaplar asla okunmamalı. Görünmeyeni görmek için abone olun.